Unuttum ya. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben HyozTr diyeyim. Artık bayağıdır video çekmediğimden dolayı unuttum, konuşmayı unuttum. Artık böyle yani bilmiyorum. Bayağıdır hiç YouTube'la aram yoktu. Dedim bir uğrayayım dedim, ne yapıyor falan diye. Hem dedim sizlere sohbet edeyim, muhabbet edeyim. Hem de GTA San Andreas'taki bir olayı deneyeceğiz. Arkadaşlar garip davranışlarım olabilir. Yani bayağıdır unuttum. Acemileştim yani. Hatta montaj yapmayı falan unutmuş olabilirim. Yani garip garip şeyler yaparsam kusura bakmayın. Yukarıda bandicam.com yazıyor. Çünkü video kayıtı falan yeni yükledim. Hiç crack'le falan da yapamadım. Bugün yapacağımız olay şu arkadaşlar. GTA San Andreas'te bildiğiniz gibi çeteler var. Biz de şu yeşil Grove Street çetesindeniz. Bu çeteleri eğer başka şehirlere, yani şöyle göstereyim. Şu şehirlere, hani mesela şuralara götürürsek ne olur? Orada da yani insanlar çatışırlar mı, savaşırlar mı? Bunu göreceğiz. Bir şey olmazsa bile atacağım bu videoyu. Çünkü merak ediyorum. Hem de yorum, bir de yorum attın arkadaşlar. Gerçekten yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bayağıdır video çekmiyorum. Ve 120 abone olmuşuz. Ben video atmadığım halde. Kendimi tebrik ediyorum bu konuda. Şimdi 4 kapılı bir araba bulmamız lazım ve sonra gelip şu hıyarları almamız lazım. Gidelim 4 kapılı bir araba arayalım. Ha, aynen seni alalım. Hızlı bir şey arıyordum da bulamadım. Şimdi sizi tak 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 tak. Tamam, sen de gittin. Lan! Oğlum arabadan attın beni. Sıkın şunu kafaya. Tamam. Ha, bu da en yakın arkadaş galiba. Neyse. Tamam, 3 kişi yeterli zaten. Arabaya çarpmayın. Sönme sönme zaman. Bilin gençler. Oğlum arabaya vurmayın diyorum. Bin kanka, bin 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 bin. Şimdi ilk başta burayı deneyelim. Tam burayı. Şimdi burada en çok çetelerin olduğu yer şu sokak olması lazım. Şuraya doğru işaretleyelim ve gidelim artık. Buraları hızlı çekimle alırım. Yani konuştuğum yerleri, sohbet ettiğim yerleri falan ayarlarım. Montaj programım duruyor mu onu bile bilmiyorum. Ama yani uzun bir aradan sonra video çekmek benim için de güzel olacak. Yani yaklaşık kaç, 11 aydır mı, 1 yıldır mı ne bir YouTube'a girmiyorum. Bir son 15 saniyelik eski videolarımla ilgili bir montaj yaptım. Ben yapmadım aslında. O bildiğiniz HyperTR yaptı. Yani onun emeği var o videoda. Onun da kanalına abone olursunuz. Aşağı link bıraktım. Emre'nin de kanalı çalındı falan. Baya yani bizim ekip falan dağıldı.
Ama bilmiyorum. Belki eski günler geri gelir mi? Hiç bilmiyorum. Ama artık yani oyun videoları çekerim. Arada böyle. Çok eskisi gibi geleceğini zannetmem beyler. Eğlence videoları gelir mi onu bilmiyorum. Öyle takılırız yani ya. İşte kafamıza göre. Destek verirseniz. Yeni mikrofon aldım kendime. Zaten fark etmişsinizdir. Seste cızırtı yok. Öncesinde telefonun mikrofonuyla yapıyordum. Oyunu kastırıyordu falan. Oğlum ya. Hızlı çekimde izlersiniz. Ben zaten çok konuştum. Hem duyuru videosu gibi olsun hem de bu deneyi deneyelim. Ya ama araba kullanmayı da unutmuşum. Şimdi burada da çeteler var gençler. Yani bunlar gibi ama biz bu çetelerle bizim alakamız yok tabi. Şimdi bunların önünde bunları indirirsem. Bakayım arayalım. Bir de gençler ben şurada bir kapak fotoğrafı çekeceğim. Bu agalarla birlikte. Ama yazımızı koymayacağım yani, şey merak etmeyin. Yani pek şey yapmam zaten. Yok mu lan çeteler burada? Diğer ülkede var. Ülke yalnız. Diğer şehirde vardı. Burada olması lazım. Hop. Şu Sultan'ı alalım ya. O araba daha hızlı. Ben burada çeteler var diye zannediyordum. Burada bu araba uçuyormuş lan. Şimdi şurada bir kapak fotoğrafı çekeyim. Evet, kapak fotoğrafı çekerken arabaya vurdular. Çok normal bir şey. Gençler burada yokmuş çeteler. O için biz buradan ayrılıyoruz. Buraya gidiyoruz. Burada ben biliyorum burada çeteler var. Pek burada takılmadığım için. Of, Supra biliyoruz mu gençler bu araba? Buna bir videosunu çekerim ben. GTA San Andreas'ta modsuz Supra yaptık diye bak. İyi video fikri. Bundan sonra onu unuturum. GTA seri aslında kanalı GTA üzerine kurmak istiyorum. Yani GTA gizemleri falan. Var öyle kanallar biliyorum. Yani internette bakarsanız onların içeriklerinden alıp işte yani içeriklerinden nerede gizemler var. Benim de bildiğim birkaç bir yer var. Yani mesela yani kanalı GTA üzerine kurmak istiyorum aslında. Daha mantıklı olur. Bilmiyorum yani. Siz isterseniz yoruma yazın. Yani GTA mı olur? GTA içerikli olur. Minecraft içerikli olur. Yani artık kanalı böyle bir şeyin üzerine kurmak istiyorum. Böyle bir belirli bir videom olsun. O yani hep o oyundan ilerleyeyim. İlerleyen zamanlarda bilgisayar toplayacağım. Belki onun videosunu çekerim.
Ananı satayım. Aa, uçak. <clears throat> Neyse. Oğlum araba perte çıktı lan. Çok sağlam geçirdiler çünkü de. Neyse. Evet, küçük bir talihsiz olaydan sonra geldik. Çeteler burada. Yani bizim adamlar burada. Şimdi bu adamlarla birlikte bakalım tepkilerini ölçeceğim. Oyun çöktü falan. Ondan buraya nasıl geldi falan çekmedim. Ve oyun sesi niye bu kadar fazla? Bana fazla geldi. Neyse. Şimdi... Oo, sıkıyor lan. Lan durun durun. Oğlum baya baya bunlar sıkıyor. Dur bakayım. Nereye gitti? Ha, gidiyorlar. Şunları sıkacaklar mı? Sıkın lan. Allah polis. Bunlar birilerini sıkıyor ama hangi çeteyi sıkıyor anlamadım. Bir saniye. Bir de bu siyah takım elbiseli adamlar var. Z ile başlıyordu. Onlara test edeceğim bir de bir saniye. Söyleyemedim ama olsun. Fotoğrafını koymuşumdur burada. Bunlar. Bayağı sıkıyor lan. Bin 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 bin. Selam beyler. Mevzu varmış. Oğlum bunlar her yerde lan. Kaçıyor bir tanesi. Güzel. Aradığım şey buydu benim. Buradaki çeteler oradaki çetelerle savaşıyor mu? Bizim çeteler yani. Savaşıyormuş. Bakalım bir de oradaki diğer onları sıkmıştı önceden. Bakalım yine sıkacaklar mı? Oo, sıktılar. Kime sıktılar anlamadım. Şunlara mı? Yok lan, bunlar ne alaka? Oğlum bunlar kime sıkıyor? Size. Ha evet.
Aynen öyle, bunları sıkıyor. Bıçakladı lan adamı. <laughs> Vay be, işte aradığım buydu. San Francisco'da Grove Street. Neyse böyle yani. Hem duyuru hem gezmek, tozmak, hem bu merak ettiğim şeyleri test etmek. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.